Yemyeşilde ona ayar çekeriz ya. Her şey işte. Ya sensin lan göt olan amcık.
Asshole.
Amcık.
This bet not be another cop errand, man.
Abla da
No, man, this is strictly for the home. I gotta be honest with you, C J. We could be getting into some
diğer videoda da söyledim, bunu da söyleyeceğim. Ryder'ın görevini, Sweet'in görevlerini çete için yapıyoruz. Bunun çıkarları için yapıyoruz ha.
heavy shit, baby.
Bunun görevlerini.
What you into, Smoke?
A lot of shit about to go down, Carl. Families coming back, ballers pushing base, Russian cats with nothing to lose about to bust some ass.
Russians?
Now, all my life, I've been told to fear the Russians, but I ain't never even met one.
Tamam, bunları biliyoruz işte. Bak yavşağa bak, yavşağa bak şimdi.
Look, Carl, before I walk in here, I just need to know you down with this shit, man.
Yavşamaya bak.
Look, Smoke, we go way back. We grows, man.
That's what I'm talking about. That's my dog. Hey, look, if you hear shit start to pop off, come in here blasting, all right?
I'm down, dog. Hey, baby, want company?
Motherfuckers!
Abi O G Loc'un görevinde de çok güzel şeyler oldu ya.
C J, get in here. Oh, there you are. Use some cover. They blasting like fools in this motherfucker. Ice those fools, C J. Big Smoke, you make big mistake. Watch yourself, C J. I think they pissed. C J, take the right and cover my ass. Keep it up, baby.
Smoke nereye gidiyorsun?
That's my dog making y'all pay. Stick with me, C J. We out of here, baby.
Bir dakika. Tamam, boşuna harcamayalım. Lazım olur bize ya.
Stick real close, Carl. Keep your head down. The air's thick as shit in here.
Smoke, you and your friend are dead men.
Motherfucker, back me up. That's my homie, C J.
Abi hayır. Smoke öldü. Aa! Smoke ölmüş. Aa, kafayı vuracağım yemin ediyorum.
I like wearing mascara.
Hocanın araya nasıl kaynadı anlamadım ya. Ya alan depolama az var bilgisayarda. O yüzden oldu galiba. Sadece işe, tek işim business diyorsun ha. Smoke.
This bet not be another cop errand, man.
No, man, this is strictly for the homie. I gotta be honest with you, C J. We could be getting into some heavy shit.
Karnım acıktı ya. <clears throat>
What you into, Smoke?
A lot of shit about to go down, Carl.
Ya Smoke sus be abi.
Families coming back, ballers pushing base, Russian cats with nothing to lose about to bust some ass.
Şimdi başlayacağım ballana, kallana, yarrana.
C J, get in here. Oh, there you are. Use some cover. They blast like fools in this motherfucker. Ice those fools, C J.
Big Smoke, you make big mistake.
Watch yourself, C J. I think they pissed. C J, take the right and cover my ass. Keep it up, baby. That's my dog making y'all pay.
Zaten de eğlence.
Stick with me, C J. We out of here, baby.
Ha hile yapmışız yapmamışız. Kimin kime ne amına koyayım. Allah'ım ya.
Stick real close, Carl. Keep your head down. The ass thick as shit in here.
Smoke, you and your friends are dead men.
Motherfucker, back me up.
Abi.
Time to return the favor, baby. Get on.
Ben size bakıyorum arkadaşlar. Stuttgart'ın golü iptal olmuş. Millet içiyor, biz şey yapamıyoruz.
They after us on the bike, Smoke.
Neyse.
Waste any motherfucker that follows us.
Bunu kıskanıyorum.
Shit, man, they coming for us in the truck.
Don't tell me about it. Take it off the road. Pop it. Damn, look at all this traffic. Get out of the way. I'm coming through.
We got bikes on our six.
Çek silah.
Smash it, Smoke.
Hiç sıkmayacağım valla. Keyif ne oluyor lan?
Hold on tight, baby.
Ah, Smoke, no!
Hiç kasmaya gerek yok. Yavaş yavaş. <laughs> G T A San Andreas sekiz yüz on birinci bölüm. Taşlar yerine oturdu.
Oh, they hit a bus.
Oturdu.
<laughs> I'll never diss public transportation again. Damn, roadblock.
Oh, Smoke, these cats is organized. It's something you ain't telling me, man.
Taşlar yerine oturdu.
Look, Carl, all I know is they real pissed with us right now. Hold on, though, I got an idea.
Smoke, what you thinking? Flood control is a dead end, man.
The hell with that. We had to lose those cars. Don't worry about that. I know a way out, up past Grove Street.
The old sewer tunnel. Oh, man.
Watch our back.
Smoke, it's more bikes.
Pop they fucking brains out, C J.
Hmm. Abi bir gidin ya. Huzur istiyorum ya. Vallahi yemin ediyorum huzur istiyorum ya. Huzur istiyorum ya. Abi git be abi. Abi lütfen beni yalnız bırakın ya. Ben Smoke'la huzur istiyorum ya. Ne oluyor ya? Orada video kapanması güzel olurdu bu arada ya. Ne eğlenmiştik orada ya.
Oh, shit, now the truck's found us again.
Man, stop being so negative. Focus on the good news.
Such as?
We ain't dead, and your trigger finger still works, fool. I think the gearbox is screwed up on this thing. I can't get no speed.
Yeah, who negative now, bitch?
Point taken. I'll keep my mouth shut from now on. Watch our back.
Ha işte o yükseldi, bu yükseldi. İnsan heves kalmıyor be.
Oh, shit.
E Smoke ne yapayım oh shit dediyse.
Oh, man, the car's found a ramp.
Don't tell me about it. Shoot. Hold on.
Get us up that ramp, Smoke.
I'm on it, baby.
Bundan sonra şey gelebilir ya.
We still got bikes on us, man.
Man, quit bitching and shoot as many of them assholes as you can.
Abi ne, niye bu kadar Rus var?
Ooh, total that truck.
Go around them, man.
Screw that. We taking the scenic route.
Bak şimdi. Bu am abi bu kadar.
Fry, motherfuckers. That's the old sewer up ahead.
Bak bir, iki.
Shoot out the gate. The gate, call the gate.
Man, I used to hate this tunnel when we was kids.
Hey, we can reminisce later. We still got company.
Don't these guys ever give up?
Ananı. Ölsek var ya çok fena küfür ederdim, videoyu kapatırdım, bir daha da çekmezdim.
We lost them, Smoke. Man, we better split up.
I'm taking another block and dump it.
Hadi be Smoke.
Man, that was some crazy shit back there.
Yeah, for sure. Listen, we can't hang around here. I'll see you later, homie.
Much love, baby.
Sevgiler yavrum. Adam da karakteri nasıl yapmış amına koyayım baksana. İnşallah kaydediyordur, bir bakacağım. Kaydediyor göz Kaydediyor gösteriyor ama ona göre ya bu GeForce GeForce'un şeyini var ya, onu da kaydediyorum. Normalde Bandicam falan kullanırım da onlar da çok ne bileyim ya.
Thanks, dude.
Virüs, virüsü falan be.
Thanks a lot.
Crackli Bandicam'ler falan. Ha Bandicam iyi be. Bu GeForce iyi. Advance mi? Advance mi ne? Abi çekilin şuradan ya. Ben vallahi save alıp kapatacağım videoyu ya. Baksana abi Ryder.
You a professional moron or just a gifted amateur?
Ryder'ın görevlerini yaptık. Ryder çıktı ya. Ben anlamadım bak haritada bu da var. O araba neyin nesi mesela. Bak adam nereye kadar gitmiş bak. Her neyse ya. Allah moralim bozuldu o videodan sonra ya. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ben kaydedip videoyu yükleyeceğim. Hadi görüşürüz.